Merhaba arkadaşlar, abone kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine efsanevi güzel bir oyunla karşınızdayım. Dragon Mania efsaneleri arkadaşlar, seriye bağladık oyunu.
Oyunu çok seviyorum. Umarım siz de seviyorsunuzdur. Seviyorsanız lütfen küçücük bir abone, ücretsiz bir şekilde abone tuşuna basın ya, bu kadar basit.
Arkadaşlar bir de like patlatırsanız, üstüne de bir de yorum atarsanız var ya, tadından yenmez. Beni çok mutlu edersiniz. Motive oluyorum arkadaşlar, siz de böyle yaparsanız daha fazla Dragon Mania videoları, daha fazla içerik, daha fazla kaliteli içerik geliyor arkadaşlar ve sizden de öneriler bekliyorum. Şunu yap, bunu yap gibisinden arkadaşlar yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hadi bakalım oyuna geçelim.
Yerleşimde olacak toz eşlerimi de yerleştireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz sıkış tıkış oldu ama olsun. Düzenleri, şu ağaçları kesmem lazım. Biraz işim var aslında köyümüzde de. Onları da hallettikten sonra çok güzel olacak. <clears throat> Bakalım bir tur savaşa girelim diyorum. Siz ne diyorsunuz gençler? Bir tur savaş yapalım yani. Boss'u kesmiştik biliyorsunuz. Şimdi buradaki Atlas boss'u gerçekten zorladı bizi. Kesmiştik. Şuraya gidelim bakalım. Oo, su var. Palyanço balığı var. Bir de su, iki tane su, bir tane palyanço balığı saldırısı yapacağım bakalım arkadaşlar. <clears throat> Şimdi hiç vakit kaybetmeden savaş diyorum. Benim şu an ejderlerim gerçekten lav, fil ve arı çok mu- muhteşem bir şekilde ilerliyoruz. Bakalım şimdi e, şununla bir ateş edelim. Yarısını götürüyor. Şu, şu, şu sağ tarafta görebiliyorsunuz. Oo, toprak çok fazla atıyor. Ateş ne kadar atıyor buna?
Bence buna toprak atmak lazım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yarısından fazla gidiyor. Mükemmel bir atış zaten götürdüm. Görüyorsunuz. Şimdi ooo suda iyi atıyormuş ha. <laughs> Güzelmiş en azından. Bakalım şuna. Ha bu tek tek gidecek. Ateş de atsam tek tek gidecek. Tamam lavda tek tek götürelim bunu. Tamam bir tane suyu yok ettik arkadaşlar. Şimdi. Ooo palyaço da fena vurmuyormuş ha. Şimdi arıda sıra. Arı bakalım nasıl vuruyor? Biraz bununla vursak aynı vuruyormuş. Bakalım şunu vuralım arkadaşlar. Arıyla şuna palyaço balığına. Hop aa isabet. Çok fazla vuramadım. Daha iyi vurabilirdim. Olsun. Arımı öldürdüler bu arada. Olsun filimiz var. Filimiz de güzel bir vuruş yaptık mı? Evet toprak çok iyi vuruyor buna. Bu nasıl vuruyor? Bu da fena değil. Bence en iyisi toprak yine ya. Evet toprak bayağı iyi vuruyor. Yeşille tut. Evet güzel yeşille tuttuk. Az kaldı palyaço balığını da öldüreceğiz. Sen de onu öldür artık. Lav. Güzel vurduk ve lavı da, lav da öldürdü. Bir tane su kaldı. O da işte ıska geçti zaten. Bir şey yapamaz. Şey yapamaz. Şöyle suyla vurdum. Güzel tuttum. Fil patlattı ağzını burnunu patlattı. Haydi bir de lav sen çak ona. Hop durdurdum. Mükemmel atışlarla.
Ve güzel bir saldırımızı da yapmış olduk arkadaşlar. Müthiş gidiyoruz gerçekten oyunda. Güzel şekilde ilerliyoruz. Bütün yiyeceklerimiz falan filan geldi. Buradan bur buraya kadar gideceğim bakalım. Buradaki yeni bir boss var. Onlara da bakacağım arkadaşlar ama bir sonraki videoda yapabilirim onları. Bence ne düşünüyorum? Şu yerleşkeyi bir olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çiftlikte ejderha dünyasında çok şey yapılacak var. Hemen alalım. Güzel rüzgar yerleşimi de açmış bulunmaktayım. İki tane rüzgar yerleşimi var. Bunları yan yana da koyabiliriz. Güzel olur aslında. Tabii şöyle alalım. Rüzgarları yan yana koyacağım arkadaşlar.
Ha, ne oldu? Şurada şimdi burayı koy. Rüzgarı aldım. Şöyle yan yana koyalım. Biraz düzen olsun. Şu yumurta kuluçkasını da şuraya koydum. Şimdi bakalım toz ejderimiz geliyor arkadaşlar. Haydi yerleştir şurayı. Geliyor işte, o geliyor. Toz ejder geliyor. Keşke toz ejderi önce koysaydım. Daha sonra keçi alsaydım. Belki o zaman yeterli puanım ama onu bilemedik. O bizim şeyimize geldi. Oyundaki e, noobluğumuza geldi biraz. Olsun diyorum. Bakalım on beş zaten yetmiyormuş muhtemelen. Tozu beslemeye gidiyorum arkadaşlar. Çok tatlı. Çok tatlı. Harbiden çok şirin. Hemen sev şunu. Ya böyle kalsalar ya ya. Bütün, bütün gün oynarım harbiden. Böyle tatlı şekilde. Gerçekten bebek şekilde arkadaşlar, çok güzel değil mi sizce de? Besle bakalım, şimdi büyüyecek. Büyüyecek, o şirinliği gidecek. Gel bakalım sen gel. Azıcık yürü. Yürü, yürümesini de görelim arkadaşlar. Şöyle. Oh! <laughs> O kanatları da varmış. <laughs> Kanatları da varmış. Çok iyi değil mi ya? Toz ejderimiz de oldu bir tane. Nur topu gibi toz ejder. Al bakalım. Haydi bakalım biraz daha ye. Şimdi büyüyecek. Büyüyecek arkadaşlar. Şimdi bu, buraya atayım bir tane. Bak nasıl gidiyor. <laughs> Tatlı şey. Harbiden. Gel. Haydi hop. Haydi bakalım. Şimdi büyüyor. Büyüyor bakalım. Büyüyünce nasıl bir şey olacak. Doyursun karnını. Oh. Bayağı da acıkmış he. Ye bakalım. Ye bakalım. İşte be. İşte be. Gördüğünüz gibi toz ejderimiz bayağı büyüdü arkadaşlar. Hemen besliyorum onu. dokuzuncu seviyeye getireceğim. Diğerleri gibi. Hop. altıncı seviyede şu an. Karnını güzel şekilde bir doyuralım. yedinci seviye. Hop. Bakalım. sekizinci seviyeye ulaştı. Bir de şöyle yürüsün. Büyük haliyle yürüsün bakalım arkadaşlar. Onu görmedik hiç. Evet, büyük haliyle gerçekten normal yürüyormuş. Öbür türlü zıplaya zıplaya yürüyor. Evet, büyüdü. İşte dokuzuncu seviyede geldi. Karnını da güzel doyurduk arkadaşlar. Toz ejderimiz oldu. Gerçekten güzel ilerliyoruz. Şurada da iki dakikası kalmış. Yiyeceklerim de oluyor. Arkadaşlar müthiş derecede ilerliyoruz harbiden. Bir tane daha savaş yapacağım. Şöyle e, o da toz ejderi alacağım. Gerçekten onu merak ediyorum. Toz ejderle nasıl savaşacağız? Saldırı diyelim. Yılan balığı, iki tane sıvı ateş varmış. Evet arkadaşlar, şimdi buradan hemen değiştiriyorum. Toz ejderimiz bir gelsin bakalım. Arıyı çıkardım. Tozu koydum. Savaş diyorum. Bakalım toz ejder nasıl bir savaş sergileyecek. Şöyle bir şuna başlayalım. Oo güzel. Tamam, yarıya kadar indiriyor fil. Fil sinirlendi. Vurdu. Evet güzel. Yarıya indirdi bir tanesini. Oo hareketler güzel. Hareketler şekil. Önümden çekil. Harbiden. Şunu alabilir miyiz? Çok az kalıyor. Toprakla vursan. Aa bu gö- götürüyor. Hop işte bu. Biraz sonra Toz ejderimizle de güzel bir vuruş yapacağız. Toz ejderime dokunma. Dokunma toz ejderime bakalım. Toz ejderde sıra. Bakalım canı ne kadar götürüyor. İyi, yarıya kadar, çeyreğe kadar götürüyor. Oo, toprakla yarıya kadar götürüyor. Çok hızlı toz ejderim. Toz ejderim vuruş yapıyor. Oo, güzel vurdu, güzel vurdu. İşte bakalım. Oo, bu da takla atarak vuruş yapıyor. Harbiden çok iyi. Ama benim filme karşı hiçbir şey önünde duramaz. Fil gerçekten çok iyi. Harbiden iyi çıkardık şu fili ya arkadaşlar. Bakalım. Şimdi lav şuna vursak. Toprak en iyisi toprak vuruyor galiba arkadaşlar bunlar. Hop güzel. Vurdum. Tamam. Haydi bakalım şimdi bir tane rüzgar atacağım seninle ya. Rüzgar vuracağım bakalım. Nasıl vuracaksın? Oo güzel. Çok az canı kaldı. Yok ederiz bunu. Iska geçti zaten. Film ateşle yok edecek bunu. Ateşle. Hop ateş vurdum. Ve patlattı arkadaşlar. Müthiş. Bu savaşı da kazandık. Toz ejderimizle kavuştuk. Mükemmel oldu. Harbiden oyunda gitgide ilerliyoruz arkadaşlar. Bu arada ha, onuncu seviyeye ulaştık. Vay canına, şu an onuncu seviyeye ulaştın. Sinirli, sınırlı süreli yavru atma var. Mıstık mağara, ejder meyvesi, çiftlik falan filan çıkmış bunlar. onuncu seviyede almışık arkadaşlar. Güzel. Al diyorum, ödüllerimizi topluyoruz. Mükemmel derecede. Şimdi burada bir tane ücretsiz varmış. Bu neymiş? He, burada reklam izletiyor. Tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an biraz köyümüz sıkış tıkış. Teşekkürler sevgili Ejder Usta. Sen olmasan Ejder'den böyle olmazdı. V I P kupamızı da aldık arkadaşlar. Güzel V I P bilet etkinleştir diyor. Ee, tebrik ederim. Bir gün etkinleştir. Şu an etkinleştirelim bakalım. onuncu seviyeye ulaştım. Bu hesabın mas mesajlara git bakalım. Al. Majeste. O Majeste. Majeste teşekkürler arkadaşlar. Yine bana hediye göndermiş. onuncu seviye ulaşma hediyesi. Bakalım bin tane e, şey göndermiş. Aldık hediyemizi de. Teşekkürler kardeşim. Haydi buradan çıkalım şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar meyvelerimizi de toplayalım. Gitgide bayağı bir gelişiyoruz. Şöyle çoklu ekim yapalım yine. Basalım, bunlar ekile dursun. Ejderhalarımızı besleyeceğiz. Rüzgar ejderhamızla kavuştuk. İşte benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ben çok seviyorum Dragon Mania efsaneleri. Umarım siz de seviyorsunuzdur. Lütfen bir tane abone, bir tane like yaparsanız beni memnun edersiniz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.